Arabanın içi çok pis. Bir derinlenelim. Evet, herkese selamlar. Günaydın diyemeyeceğim çünkü saatlerimiz 2 falan. Evden çıkıyorum. Dışarıda bayağı bir işim var. Bugünü de vloglamak istedim o yüzden. Bugün okula gitmedim. Bugün Cuma günü, yani kaç Ekim oluyor? Bugün 25 Ekim. Aslında akşam çok gitmek istediğim bir konser var Konya'da. Ama yanımda gidecek biri yok, o yüzden gidemiyorum. İşte durum böyle. Yapacağımız şeyleri anlatayım bence hızlıca. İlk tabletim tamirde. Tabletimi almaya gideceğiz. Tableti alırız. Sonrasında 2 Kasım'da balo var. Klasik diş hekimliği balosu Konya'da. Balo için kıyafet bakmaya gideceğiz. Aslında Trendyol'dan beğendiğim çok güzel birkaç takım var. Elbise giymek istemiyorum bu sene. Ya da bilmiyorum yani, bakacağım yine. Çok beğendiğim şeyler var ama yine de bir gidip bakayım dedim. Eğer o internettekileri alacak olursam, buradakileri beğenmezsem yani yine de şey yaparız. Şal ve ayakkabı bakmam gerekiyor ya da takı falan bakmam gerekiyor. Onlara bakarız. Ondan sonrasında çalışacağım, ders çalışacağım. Tabletime kavuşacağım yani uzun bir süre sonra, şükürler olsun. Bu arada öyle bir sıcak ki şu an hava, anlamadım bu nasıl bir sıcak. Yani ne yaşadığımızı da çözemedim ben. Kışa girdik diyorum. Hava buz gibi oluyor çünkü ama bir yanda da böyle aşırı sıcak bir şey yaşıyoruz yani çözemedim. Sorun yok. Neyse öyle şu an yola çıktım. Tablet çarşı tarafında bir yerde tamirde. İlk olarak tablet almaya gideceğim. Ay bu da sallanıp duruyor bu arada ya. Neyse oraya gidince yine açarım. Şimdi bir yolumuz 20 dakika falan. Dikkatli bir şekilde, biraz hızlı bir şekilde gidelim. Vardığım zaman görüşürüz tabletle birlikte.
Bana sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Zor geliyor katlanması. Şimdi değilse, çekemeseler de, sevemeseler de.
Arkadaşlar tabletimi aldım. Çok mutluyum o yüzden. Ve istediğim gibi eskisi gibi çalışıyor. Allah'ım şükür yani ders çalışabileceğim. Çünkü bütün notlarım orada. O yüzden her istediğim gibi ders çalışamıyorum. Her zaman aklım orada kalıyor falan. Hani başka bir deftere not almaya falan başlasam bu sefer tablettekiler boşa gidecek. Yeşil yandı. O yüzden hani bir ne yapacağıma karar veremedim. O yüzden defterlere not almaya başladım. Hiç başlamadığım dersleri aslında biraz çalıştım. Burada da mı ışık yanıyor anasını satayım? Evet.
Neyse. Öyle işte ya. Halloldu. Çok mutluyum. Sadece yine bir 1800-2000 lira gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Öyle.
Programı kapamak istemedim. Kendisi geçen yılda yine Harbiye sahnesindeydi. Yine muhteşem bir performansa imza attı. Bu sefer misafirleri de vardı. Performans.
Arkadaşlar, video çekmeyi unuttum.
Çok severiz efendim.
Ayakkabı falan aldım bu arada. Şimdi eve gidiyorum da ders çalışacağım, evde çalışacağım.
30'a varan indirim fırsatları sizleri
Ayakkabı aldım. Hiç kıyafet falan bulamadım yani. Çantaları internetten sipariş edeceğim. Ayakkabım da çok içmesin. Aradığım şeyi aldım. Saatlerimiz 8'e falan geliyor. Öyleli. Bugün bir tane jelibonumuz var. Bir de sürpriz yumurtamız var. Hediye tatlış. Şarkıdan telif yiyeceğim ve buraları koyamayacağım. 4 günlük tatile giriyoruz. Bu yüzden bu videoyu hemen yarına yetiştirebilirsem 4 gün video atabilirim. Fark ettik. Bu arada günaydın. Dün aldığım ayakkabıyı bir göstereyim sizlere. Aslında balo için sürpriz olabilirdi ama dayanamadım, gösterdim. Çok beğendim. Tam aradığım tarzda bir ayakkabıydı zaten. Bu şekilde. Çok şık ve çok tatlı bir ayakkabı. Ay evet. Böyle yapınca aşırı şık gözüküyor. Orada da bu tarz böyle bir tık daha karanlık fotoğraflar çekinirsem çok tatlı olacak. Çanta da tam bu şekilde parlayan bir çanta olacak. O şekilde hayal edebilirsiniz. Kıyafet sürpriz olsun artık. Onu da söylemeyeyim, bunları gösterdim dayanamayıp. Bu da Ankara'da Gazi'de 5-6 Ekim'de bir kongre olmuştu. Onun belgesi. Bunu da YouTube'da hiç göstermemiştim. Göstermiş olayım. Yanlış geldim yine. Niye ben sürekli bunu yapıyorum? Neyse, video çekmek için iyi oldu. Şu an Bosna'ya geldim. Biraz takı bakacağım. Sonra da ders çalışacağız. Bugün bir tık işimiz vardı annemlerle. O yüzden çekemedim. Şimdi devam.
Kameram pis. Hala pis. Hiç çalışasım yok ya. Cami ne kadar güzel olmuş. Bir tane şapka taktım ya, komik duruyorum.
Aşkım sensin artık yandık öfkeyle.
Temiz odada benim içim temiz.